Bir gün Gazi Paşa'nın yolu küçük bir köy okuluna düştü. Tahta sıralarda heyecanlı çocuklar, tahtanın başında genç bir öğretmen vardı. Atatürk içeri girince öğretmen bir an duraksadı, kürsüsünü bırakıp geri çekilmek istedi. Ama o ses geldi, yerinizde oturun, dersinize devam edin. Cumhurbaşkanı bile öğretmenden sonra gelir. O an sınıfta bir sessizlik oldu. Ama o sessizlik öğretmenin değerini yücelten bir alkış gibiydi. Atatürk için öğretmen bir milletin geleceğini aydınlatan rehberdi. Eğitimin gücünü milletin yükselişinin tek yolu görüyordu. O gün köy okulunun tahtasında değil, hafızasına yazılan ders aslında bir milletin geleceğine yazılmıştı. Matematik röntgeni olarak tüm öğretmenlerimizin emeklerine minnettarız. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.